Yani şöyle bir şey var. Genel olarak inek sütü alerjilerin %50'si 1 yaşta, %75'i 2 yaşta, %85'i 3 yaşta iyileşir diye düşünüyoruz. Yani 4-5 yaşından sonra son derece nadir. Hiç yok mu?
Hı hı.
Var. Siz de biliyorsunuz.
Var. Evet, evet.
Epey böyle bir hasta grubu da var ama oldukça azalan bir şey. İşte o ilk denemeleri ne zaman yapmak lazım? Evet, burada spesifik IgE değerleri bize yardımcı olur. Yani çocuğun baştan mesela 80-90 olan değeri işte önce 50'ye, 60'a, 20'ye falan düşüyorsa ki genellikle her besin için bir deneme yapabilirsiniz diye bir değer vardır.
Söylemeyin aman hocam.
Söylemeyeceğim.
Sakın söylemeyin.
Böyle bir şeyler vardır ama bunlar da kişiden kişiye değişebilir.
<laughs> Evet, o yüzden.
Şöyle söyleyeyim, bazı insanlarda hakikaten çok yüksek spesifik IgE değerlerinde bile eğer o hastayı iyi yakından takip ettiyseniz, kliniği iyi gittiyse, ufak tefek böyle kaçaklarda falan bir şey olmuyorsa yüksek değerlerde bile denenebilir, gözetim altında denenebilir.
De bile denenebiliyor aslında. Evet.
Böyle bir şey yapılabilir. Onun için böyle çok kesin bir kural yok.
Evet, evet. Yani standartizasyon yapmamamız lazım aslında alerjide.
Yapmamız lazım. Herkes için böyle tam, herkes için geçerli bir şey yok.